14 gün boyunca bölgede çalışmalar yaptınız. Ben öncelikle isminizi ve soy isminizi, görevinizi öğrenebilir miyim?
Evet. İsmim Beytullah Temiz. Sizin de dediğiniz gibi Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nde İtfaiye Dairesi Başkanlığı Eğitim Şubede eğitim amiri olarak görev yapıyorum. Tabii bu ekip yönlendirilirken ben de ekip lideri olarak seçildim. Ve bu şekilde çalışmalarımıza başladık.
Kaç kişilik ekiple gittiniz?
Şimdi sadece itfaiye ekibimiz değil, biz itfaiye ekibinde orada çalışan 14 kişiydik. Bununla beraber yine Ekrem İnce Başkanımızın da talimatıyla belediye içerisinden kurulan bir gönüllü ekibimiz vardı. Bunlar eğitimlerini tamamladılar, akreditelerini aldılar. Onlarla beraber 36 kişiydik toplamda. Ve bu zaman zarfında birlikte çalışarak birçok canı kurtarma vesilemiz olmuş oldu. Birçok da cenazeyi maalesef ki ailelerine teslim etme fırsatımız oldu. Tabii bazen cenaze dediğimiz zaman yanlış anlaşılabiliyor veya ölü dediğimiz zaman yanlış anlaşılabiliyor. Ama insanlar bir yardım olmadan o cenazelerini oradan alabilmeleri de mümkün değil. Bu manada bunları teslim ettiğimizde de Allah sizden razı olsun şeklinde dönüşleri oluyor. Tabii bunlar bizi üzse de her aşamasında bu depremi çalışmasına gittiğimiz zaman tabii ana hedefimiz canlı kurtarmak olsa da son cenazeler kalkana kadar da orada çalışmalarımıza devam ettik. 99 depremini gördük. İşte sonrasında Van depreminde çalışma fırsatım oldu. Şimdi Maraş bölgesinde çalışma fırsatım oldu. Deprem aslında aynı. Yani her insana, bize nasıl 99'da bir etki bıraktıysa oradaki depremzedelere de bu etkiyi bırakıyor. Ben hala yeni bir lokasyona gittiğimde, işte bir sinemaya gittiğimde, farklı bir yere gittiğimde işte bir deprem olsa ne yapabilirim sorusu her zaman aklımın içerisinde. Hemen şöyle gözüme böyle bir sağıma soluma bakarım. Acil çıkış kapısı nerede, bunlara bakarım. Bu etki onlarda da olacak muhakkak. Çok ciddi bir sarsıntı yaşadılar. O kaos ortamı en çok etkileyen kısım aslında. O ilk andaki çaresizlik, arama kurtarma ekiplerinin indiğinde işte herkesin bir taraftan çağırması, her tarafa yetişebilmeniz mümkün değil o yeterli sayıya ulaşana kadar. Oradaki seçim tercihleri mi diyeyim, oradaki hani ne tarafa önce gitmeliyim konusu insanı en çok yoran ve yıpratan hususlardan bir tanesi. Tabii oradaki vatandaşlarımızın bir karamsarlığı var muhakkak. Acaba eskisi gibi olacak mı her şey gibi? İşte biz 99'luk depremini yaşadık. Ayağa kalktık. Tabii ki ölülerimiz geri gelmiyor. Ama şehir Yine oluşuyor. İnsanlar yine hayatına devam ediyor. Bu süreçte acı hatıralar olarak belki hafızalarımıza kazanacak ama hayat devam ediyor. Normal hayatımıza da belli bir zaman sonra geçmiş olacağız diyerek onları bu şekilde teselli etmiş oldum yani.